Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Gözlerin cennet gibiydi, içmeden sarhoş etti beni. O aşk dolu bakışlarında düşünme bitir gençliğimi. Sen beni hiç sevmesen de ben seveceğim yine de. Aşkım hala tutuşuyor, kırık dökük bir meşalede. Ummadığın kadar sevdim, sevmekten de hiç vazgeçmedim. Sen de ben gibi sevseydin, tahtı bırakıp da gitmezdin. Her gün beklemekle geçti, kimse vermedi bir teselli. Beklemenin sonucunda bir kalp ömrünü yitirdi. İlk günü bile hatırlarım, hiçbir şeyi unutamadım. En kötü acı gerçekte, hala deli gibi aşığım. Denizde dalga vururken esip de geçtin üzerimden. Bu kalbim tamir olamaz, sen bana geriye dönmeden. Nedense hala umudum var, belki beni bir gün anlar. O kendini biliyor, Yusuf'u senin için yanar. Bir gün roller değişsin, sen seven ben ise görmeyen. Merak ettim ne hissedeceksin, umutla her gün beklerken. Unutma her gün senleyim, yanımdan eksik etmedim. Ömür boyu seveceğim, bekliyorum vazgeçilmezim. La la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.